Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın doğum gününü kutluyor ve ona sağlıklı bir ömür diliyor arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuzun en muhteşem görüntülerinden hazırladığım doğum gününe özel bu videonu beğenip kanalıma destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Halil İbrahim Ceyhan sevenleri ve hayranları için birbirinden özel, birbirinden güzel videolar hazırlamaya devam edeceğim. Sizler de kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.